Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alacağın sorumluluğu altında. Arkadaşlar bu videoda Peker videosu hakkında analiz yapacağız. Arkadaşlar ben bugün Tera'yı aradım aradım aradım. Peker'de bula Peker'de alışını görmedim, satışını görmedim, Tera'da görmedim. En az on tane on beş tane kağıda baktım. Tera'nın kağıtlarına, kağıtlarına baktım. Hiçbir yerde bugün ben Tera'yı göremedim arkadaşlar. Hiçbir şekilde işlem yaptığını göremedim. Arkadaşlar bugün bizim kağıdımızda bakın hareketli ortalamanın üstünde kaldığı sürece arkadaşlar o kadar olumsuz bir durum yok. Hareketli ortalamanın altında kaldığı anda sekiz on dördün altında kaldığı anda yedi kırk dokuz beklenir. Ama sekiz on dördün üstünde kaldığımız sürece korkula-, korkulacak bir durum değildir. Olum, o kadar olumsuz bir durum değildir. Sadece bir düzeltme olarak karşımıza çıkmaktadır. sekiz on dördün altındaki kapanışta ise arkadaşlar yedi altmış dokuza doğru düşmesi, yani alttaki şu siyah çizgi var ya, oraya kadar tekrar iğne atması beklenir ama sekiz on dördün altında kapanış yapmadığı sürece korkulacak bir durum yoktur. Peker'in, e, Pe-, Peker'in günlük A K D'si, bu da on beş kademesi. Görmüş olduğunuz gibi Tera hiçbir şekilde gözükmüyor. Info'yu burada göremedim. Bofa'yı göremedim. A biri, A birin yüz otuz ikiden beş çıktığımız zaman yüz yirmi yedi milyon notu kaldı. Oya'yı göremedim. Gedi'yi göremedim. E, bu videoyu arkadaşlar ikinci çekişim, ben bu videoyu, e, şöyle, e, kulaklık takmıştım arkadaşlar. Kulaklık takmıştım. Kulaklıkla arkadaşlar ses hiç gelmemiş. E, İnşallah arkadaşlar haftaya güzel bir kulaklık alacağım. E, güzel bir yerden güzel bir kulaklık bulacağım ve arkadaşlar videolarımıza, e, güzel bir şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi kulaklık almam gerekiyor. Kulaklıkla e, bu ses sorununu gidereceğiz. Çünkü videolarımı ben de bilgisayarda çektiğim videoların, e, izliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok büyük ses sorunu var. E, bu ses sorununu çözmemiz lazım eğer kanalı büyüteceksek. Böyle yani böyle video çekilmez. Sesim çünkü yankı yapıyor. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Ben onu fark ettim. E, onun farkındayım. Ses sorununu düzelteceğim ve sesim daha net kaliteli gelmesini sağlayacağım arkadaşlar. E, hedefimiz yine aynı. Hedefimiz on yirmi dört gözüküyor. sekiz on dördün altında kapı kal kapanışlar yapmadı. Hareketli ortalamanın altında inmediği sürece hedefimiz on yirmi dört olarak gözükmekte. Haftaya takip edeceğiz. Borsamız bugün eksi ikilik bir düşüş yaptı, yaptı. Yani kağıdımızın geri çekilmesi gayet normal arkadaşlar. Sonuçta endeks yüzde ikilik bir düşüş gerçekleştirdi. Kağıdımızın hafif bir geri çekilme yapması olağandır. Korkulacak bir durum yoktur. sekiz on dördün üstünde kaldığımız sürece arkadaşlar hedefimiz hala yukarı yönlüdür. Bir düzeltme olarak bakıyorum sadece. Korkulacak bir şey yoktur dediğim gibi. sekiz on dördün altında kapanış yaptığı anda stop olurum. Ve arkadaşlar yedi altmış dokuzu beklerim dediğim gibi. Bu şekilde hisseyi bu şekilde takip etmekteyim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.